Hünkârım, bu aralar pek yorgun görürüm sizi. Uyku mu tutmaz yine?
Bu sarayda beni en iyi tanıyanlardan biri sensin Hoşyar. Evet, zihnim yorgun. Gaileler peşimi bırakmaz.
Saliha da üzdü sizi tabii. Bu sabah bahçede yürüyüş yaparken bahçıvan kulübesinin oradan geçiyordum. Saliha'nın inadına rağmen muallimenin ders yapmaktaki ısrarı beni şaşırttı doğrusu.
Ders mi?
Ders ya. Muallime ile çocukları Saliha'nın kulübeye girerken görünce önce sizden müsaade almadan nasıl yapar diye hayret ettim. Sonra dedim ne haddine. Muhakkak izin almıştır da öyle gelmiştir Saliha'nın yanına. Yoksa haberiniz yok muydu?
Yoktu.
Bu ne cüret! Başlarda muallimenin yaptığı bütün hatalara anlayış gösterirdim. Sarayın usul ve erkanını bilmediğinden yapar zannederdim. Lakin şimdi görüyorum ki cehaletinden değil. Kaideleri bildiği halde umursamaz. Hay Allah! İyice keyfinizi kaçırdım. Söylemekle hata mı ettim hünkârım?
Yo, bilakis iyi oldu. Gel.
Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Tez muallimeye haber verin gelsin.
Baş üstüne.
Hünkârım. Beni emretmişsiniz hünkârım. Bir şey mi oldu?
Duyduklarım doğru mu? Dersi Saliha'nın yanında mı yaptın bugün?
Doğrudur hünkârım. Saliha dersinden geri kalmasın.
Nasıl yaparsın bunu? Sen benim emrimi nasıl hiçe sayarsın?
Verdiğiniz cezanın çok ağır olduğunu gündüz de söyledim. Siz gururunu kırdıkça külliyen kaybedeceğiz Saliha'yı.
Mesele Saliha değil, anlamaz mısın? Mesele senin benim emrimi hiçe sayman. Biri yok sayarsa kimse dinlemez.
Benim derdim sizin kudretinizi sorgulamak değil. Siz de bunu anlayın. Vazifemi yapmaya çalışırım sadece.
Yeter! Bu ne cüret? Hiç kimse bu odada benimle bu şekilde konuşamaz. Hiç kimse. Haddini bil.
Ben müsaadenizle
Niyetim seni incitmek ya da ağlatmak değil. Lakin sen de beni anla.
benim de niyetim de sizi kızdırmak değildi. Affedin.
Ben babamı kaybettiğimde pek küçük yaştaydım. Merhum amcazadem Sultan Selim Han beni kendi evladı gibi büyüttü. Ziyadesiyle alaka gösterdi. Lakin yine de insan o kadar küçükken kendi babasını arıyor. İsterim ki benim çocuklarım babalarının varlığını hissederek büyüsünler. Onlarla bizzat alakadar olduğumu bilsinler, görsünler. Saliha şimdi bana kızar. Lakin istikbalde bunu neden yaptığımı idrak edecektir. Bunları neden sana anlatıyorum ki? Belki de seni sıktım.
Bilakis çok memnun oldum anlattığınıza. Birini kaybetmenin nasıl bir his olduğunu iyi bilirim. Ben de annemi pek küçük yaşta kaybettim. O acıya dayanamayıp babamla ayrıldık Rusya'dan. Sonra Garp'ta şehir şehir dolaştık senelerce. Kederden kaçmak mümkünmüş gibi.
Sonra
Sonra İstanbul'a geldik. Ben hayran kaldım burayı görür görmez. O kadar sevdim ki babam tamam dedi. Yeni yuvamızı bulduk. Burası son duraktır bizim için. Belki de kaderimin bu şehirde olduğunu daha o vakit sezmişimdir.
ne mutlu o kadere ki seni bize getirdi.
İnsan sevmeye başladı mı yaşamaya da başlar. Der Shakespeare.
Hikmetli kelammış. Sen de böyle mi düşünürsün?
Artık böyle düşünürüm.